Değerli arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz Çanakkale programımıza. Çanakkale sıradan bir şey değil. Çanakkale 100 yıl önce yaşanmış, olmuş, bitmiş bir hadise değil. Çanakkale hala yaşayan bir Anadolu toprağının, bu kadim toprakların üzerinde hala huzurlu ve mutlu yaşıyor isek bunu Çanakkale'ye borçluyuz. Çanakkale'de gerçekleştirilen insanüstü çabalara borçluyuz. Eğer sizin bugün yüzünüz gülümsüyorsa ve bugün Türkiye Cumhuriyeti içerisinde varlığınızı devam ettiriyorsanız bunun tek bir sebebi vardır, o da Çanakkale. Türk tarihinde pek çok şanlı sayfa var ama Çanakkale bunların içinde apayrı bir yere sahip. Olmazsa olmazlardan. O yüzden Çanakkale çok önemli. Ben Aşk Cephesi'ni kaleme alır iken malumunuz Türkiye'de Çanakkale ile alakalı pek çok kitap, pek çok akademik kariyer çalışması, doktora tezleri, çalışmalar gerçekleştirildi. Ama ben bir parça insana bakmak istedim Çanakkale'de. Her iki cepheden insana bakmak istedim, gençlere. İşin biraz romantik yönüne kaymak istedim. İnsana büyüteç tutmak istedim. Anzak askeri dediğimiz Yeni Zelanda'dan, Avustralya'dan toplanan gençlerin hangi sebep ve saiklerle bu coğrafyaya sürüklendiklerini, Anadolu'nun bağrından çıkmış Ali'lerin, Mehmetlerin hangi ruh haliyle buraya geldiklerini anlamaya çalışmak istedim. Bunun üzerine bir roman kurguladım. Bunun üzerine gerçekleştirdik Aşk Cephesi'ni. Adı Aşk Cephesi malumunuz. Çünkü cephe aşkını anlatıyor. Başka hiçbir şey aşk olmadığı zaman, vatan sevgisi olmadığı zaman, ölümü göze almak hiçten, yoktan sayılamaz. Ancak o ruh hali içinizde olacak ki aşk dediğimiz hadiseyi bizatihi yaşıyor olun. Şimdi sizin yaşınızda, lise çağlarında, o dönemde yaşanmış hadiseler var. Burada yolda rastladım, çok dikkatimi çekti ve çok önem arz etti benim için. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Çok önemli. Lise çağlarındaki bir neslin kırılmasını, yok olmasını, şehit olmasını sağlayan hadiseyi biraz olsun anlayabilmeniz ve empati yapabilmeniz için bu bilgi son derece önemli.
1912'de 60 mezun veren Galatasaray Lisesi, 1915 yılında 18, 1916'da 4 ve 1917'de 5 öğrencisini mezun edebilmiş. Çanakkale'ye gönüllü olarak gitmek üzere başvuran İstanbul Lisesi öğrencileri 13 Mayıs 1915'te Arıburnu'na sevk edilen 2. Tümen'e katılmışlar. Lise öğrencilerinin kolunda sarı kurdeleler bağlıymış. 19 Mayıs taarruzunda hedef olmamaları için bu kurdeleleri çıkarmaları emredilmiş onlara ama onlar sadece İstanbul Lisesi bu taarruzda sizin gibi 50 öğrencisini kaybetmiş. Bu haberi alan arkadaşları okullarının kapılarının pervazlarını ve çerçeveleri siyaha boyamışlar. Vefa Lisesi ve Çapa Erkek Öğretmen Okulu bu yıllarda Çanakkale Savaşı'nda katılan ve şehit düşen öğrencileri nedeniyle hiç mezun vermemiş. 1916-1917 öğretim yılında Balıkesir Lisesi Çanakkale Savaşları'nda 94 evladını kaybetmiş. Balıkesir Erkek Muallim Mektebi'nde de büyük miktarda öğrenci harbe dahil olmuş ve bu okul 1914-1918 yılları arasında yalnızca 2 evladını mezun edebilmiş. Balıkesir'de yayımlanan Karesi gazetesinin o günlerde verdiği bir habere göre babaları Balkan Savaşı'nda şehit düşen ve Edirne Lisesi'nden Balıkesir Lisesi'ne yatılı olarak nakledilen 25 izci öğrencinin tamamı gönüllü olarak Çanakkale'ye gitmiş ve oradan bir daha geriye dönmemişler. 17 yaşındaki öğrencilerini cepheye gönderen Sivas Lisesi'nde öğrenciler okuldan ayrılırken hocalarına hitaben kara tahtaya "Hocam, biz Çanakkale'ye gidiyoruz, hakkınızı helal edin" diye yazmışlar. Ve öğrencilerin hiçbiri geri dönmemiş. Savaşa giden öğrencilerin geri dönmemesi nedeniyle 1915'te Sivas Lisesi'nden hiç mezun verilmemiş. Edirne Lisesi'nin öğretmen ve öğrencileri de harbe katılmış, hiçbiri geriye dönmemişler. 1911'de 64 öğrencisini mezun eden Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi, 1916 ve 1917'de cepheye gidenler nedeniyle hiç mezun vermemiş. Trabzon, Erzurum ve Konya Gazi liselerinden hiç mezun verilmemiş. Anadolu'nun pek çok okulundan bir tek genç geriye dönmemiş.
Memleket yangın yeri, memleket kötü durumda. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu, emperyalist güçlerin yoğun saldırısı altında, değişik taktiklerle bölünmüş, parçalanmış, Anadolu coğrafyasına, bu kadim topraklara doğru sıkışmış. Ama emperyalist güçler hala durmuyorlar. Son öldürücü darbeyi vermek için İstanbul'u ele geçirmek istiyorlar. İngiliz komutanı Churchill bizim için bir gecelik iş İstanbul'a girmek diyor askerlerine. Ama o emperyalist güçler sinsi planları dahilinde İngiliz gençlerini buraya sürüklemediler. Sömürge ülkesi olarak kullandıkları Yeni Zelanda'daki, Avustralya'daki gençleri değişik düşüncelerle, bilinçlerini yıkayarak, bozarak bu coğrafyaya sürüklediler. Anzak askeri dediğimiz grupları, sizin yaşlarınızdaki gençler. Bu acemi gençler önce Mısır'a, Mısır'dan da bu topraklara doğru yola çıkarıldılar. İngilizler dediler ki bastıkları broşürlerde, kitabın içerisinde göreceksiniz. Onlar insan değil. Onlar hayvan. Onlar vahşi. Onları öldürmeye gidiyorsunuz. O dünyanın selameti için çok önemli. Spor yapar gibi bir günde işinizi tamamlayacaksınız, ondan sonra sahillerde tatil yapacaksınız diyerek kandırılan gençler bu coğrafyaya sürüklendiler. Bu coğrafyaya sürüklendiler, sıkıntılı ama hiçbir zaman ummadıkları bir sonuçla karşılaştılar. Dedikleri gibi olmadı. Bir günlük mesele haline gelmedi. Uzun bir zaman aldı. Yaz geçti, kış geçti, üzerinden seneler geçti ama hala arzu ettikleri sonucu alamadılar. Anadolu'nun zayiatı çok. İnsanı kalmadı. Erkeği kalmadı. Gidenler geriye gelmedi. Köylerde erkekler, kasabalarda genç yiğitler kalmadı. O yüzden biraz önce size okuduğum gerçek kayıtlarda sizin yaşınızdaki gençler gönüllü olarak cepheye gittiler ve bir daha asla geriye dönmediler. Gün geçmiş, yıl geçmiş ne yazar? Her karış toprağında bin şehit, bir mezar. Yeryüzünde yaşadıkça tek dişi canavar. Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Sen rahat uyu ey şanlı şehit. Gölgesinde gölgelenen al bayrağın, hangi kem göz sana edebilir nazar? Türk milleti aynı destanı yine yazar. Yedi cihana yeter yazdığın destan. Gök, kubbe, ay, yıldız sana verir selam. Çanakkale'yi düşmana yaptınsa mezar, Türk milleti aynı destanı yine yazar. Dünya döndükçe Çanakkale yine geçilmez. Kanınla suladın toprağı, hangi canlı seni bilmez. Sen yazdın cihana şanlı tarihi, artık kim bozar? Türk milleti aynı destanı yine yazar diye bu yüzden Türk dedi. Bana uzatılan eli tuttum orada. Gelibolu'nun en kanlı savaşlarının yapıldığı o tepede el sıkıştık. Ben artık bu adamla nasıl düşman olabilirdim? Ben bu adamla neden düşman olmuştum ki? Düşmanım o anda artık arkadaş Türk olmuştu. Engelleri kaldırıp biraz nefes almasına müsaade edelim insanlığın. Unuttuk mu? Yağmur suyu hepimizin üzerine sevgiyle düşüyor. Ama bunların hepsi burada bir düş benim için. Ama böyle düşünüyorum abla. Bilinçten yoksun sloganlar atmayacağım. Artık bu savaşı bir tür yandaş toplama ve kendini kahraman gösterme aracına dönüştürmeyeceğim. Var olandan başka, var olandan fazla ve var olanın ötesinde bir şey söylemeyeceğim. Çünkü her şey o kadar gerçeküstü ki inanmakta zorlanıyorum. O kendini belli bir cephenin, belli bir ülkenin ve belli bir bakış açısının gölgesinde gören kişi değilim artık. Çok pişmanım. Riyasızca saygı duyuyorum buradaki insanlara. Memleketlerine candan ve büyük bir fedakarlıkla bağlı bu insanları övmeyi, yüceltmeyi bile gereksiz görüyorum. Zira bu o kadar aşikar ki bu savaş yüzümden gülmeyi kazıdı, aldı, attı. Saklamak isterdim oysa. Kuşları özlüyorum. Gökyüzündeki huzurlu salınışlarını. Tuhaf bir zaman. Burası bildiğinden çok kötü. Ölüyorum abla. Joe. Bu savaş öyle büyük bir savaş ki düşmanca buraya gelen insanlara bile rahmet oldu.
Savaşta ölmeyerek geriye dönen İngilizlerin oyunuyla buraya gelmiş Anzak askerleri, Yeni Zelanda'da, Avustralya'da İngiliz hegemonyasına karşı özgürlük mücadelelerini başlattılar. Ve kendi kurtuluş mücadelelerini başlattılar. Bugüne ulaşmalarının ana sebebi de aynı zamanda Çanakkale'dir. Şafak ayini diye her sene yapılan ayin aslında hamaset yüklü bir hadise değildir. Kendi özgürlüklerini kazandıran dedelerine minnet borçları için buraya gelirler. Çanakkale böyle bir savaştı. Değerli dostlar, Çanakkale'yi iyi okumamız gerekiyor. Çanakkale'yi iyi anlamamız gerekiyor. Çanakkale'yi her daim yaşatmamız gerekiyor. Bu ülkenin birliği, beraberliği ve devamı için bu şart. Dışlamadan, gücendirmeden, küstürmeden, ortak değerlerimiz üzerinden ki bunun en önemli simgesidir Çanakkale, büyütmemiz, beslememiz gerekiyor. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil, kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşman ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir demiş ecdat. Çıkartma başlamazdan önce kruvazörler ağır toplarla yamaçları döverler. İnanılmaz bir bombardıman Türk cephelerine. Bir an için yanınıza büyük bir bombanın düştüğünü ve müthiş bir sesle irkildiğinizi düşünün. O bölge ulu ağaçlık değildir, çalılıktır. Çalılıkta binlerce insanın cesedi. Çalılıklarda et parçaları, ağlama sesleri, anam diye bağıranlar. Cephenin biraz arkasında sıhhiye çadırları. Sizin gibi gencecik kızlar gönüllü olarak hemşirelik yapılıyor. Binlerce yaralı, yüzlerce yaralı arkaya taşınıyor.
Sedyenin birine Mehmetlerden biri konmuş. Alelacele arkadaşları sıhhiye çadırına götürüyor. Yanında da kopmuş bacağı. Hızla çadıra girerler. Sizin yaşlardaki acemi hemşire bir anda gaflete düşerek "Bunun ikisi de sol" der. Mehmet anlar ki yanındaki bacak kendi bacağı değil, başka bir arkadaşının bacağı. Vatan sağ olsun der hemşireye. Bu vatanı böyle kazandılar. Bu vatan için canlarını feda ettiler. Ölümün içine güle şahin girdiler. O yüzden siz bizim geleceğimizsiniz, değerli hanımefendiler, değerli genç beyefendiler. Çok okumanız gerekiyor. Yakın tarihimizi iyi bilmeniz gerekiyor. Kendinize güvenmeniz, gurur duymanız ve geleceğimizi inşa etmeniz gerekiyor. Birlik, muhabbet, merhamet, şefkat sarmalıyla. Japonya'daki istatistiklerde bir Japon ayda 10 kitap okuyor. Türkiye'deki istatistiklerde bir Türk genci 10 yılda bir kitap okuyor görünüyor. Lütfen okuyarak kendinizi var edin. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün okullara dağıtacağı bu kitabı lütfen iyi okuyun. En azından Çanakkale'nin ruh halini anlayın. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Bu organizasyonu gerçekleştiren büyüklerimize sonsuz şükranlarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Ayrıca buraya teşriflerinizden ve bu bilinci, bu Çanakkale ruhunu dışarıya çıktığınız andan itibaren yok etmeyerek taşımanızı ve bir süre daha düşünmenizi istiyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.